Neydi adamın adı ya, unuttum.
Boş ver be Batu.
Can.
Ben bilmiyorum.
Şaka da eksik kalsın.
Batu nereye vurdun lan?
Bilmiyorum ki, geldik abi bir şekilde ya.
Yarın ne maçı var? Dünyanın en iyi takımlarını ben Salih Berk, Evrim'in de yorumcu olduğu, Diren'i spectate ettiği, Alp'in
Ya hayır ya, hayır ya.
Ben ne alakayım kanki harbiden ya.
de <laughs> ne bileyim ekliyorum öyle. Yani yarın hakikaten meyve falan hazırlayın arkadaşlar. Patlamış mısır, cips, yoğurtu.
Kanka ben o yayında olmayayım bence ya.
Yok bizim izleyicilere diyorum.
Yo yo ol ol.
Senin yorumların çok önemli abi orada. Buna da tek derler ve en hızlı.
Eyvah.
Yani Valorant'ı çok sevmeyenler var aranızda biliyorum ama ya dünyanın en iyilerini izlemek her zaman haz verir arkadaşlar. Bir de
Deneyimini izlemek.
Uzaklarda arama.
çünkü sen içimdesin.
Çünkü sen içimdesin.
Siz kafayı yemişsiniz.
Taht kurmuşsun kalbime.
Kalbime.
Arkadaşlar açık ara.
En güzel yerin.
Diren burada nereye vuruyoruz ya? Ben sıçıp duruyorum.
Kanka vurdum yere. Tık.
Full mü? Full mü?
Kanka olmadı kanka.
Ya kanka bu direnin yolundan giden aklıma.
Olmadı.
Amına koyayım ya.
Amına koyayım.
Kanka yani ben bunun hakkında kanun hükmünde kararname çıkarmadım yani. Niye takip ediyorsun?
Durduğum yere bak.
Kardeşimsin.
Kanka manyak mısın? Ben kendime kardeşim olurum.
Aa.
Girdi.
Dört vurduk görüyor musun?
Tek atla. Gir lan.
Oo, Fanatik'i izleyeceğiz yarın. Yağ gibi akacak. Bana özel bir yayın verecekler Full HD. Onu koyacağım beyler. Üzerine kameramızı koyacağız. Kameralı mı yapsak kamerasız mı acaba? Kameralı daha iyi bence.
Kameralı kameralı.
Aşağıdan gidiyoruz lan. Neden herkes yukarıdan gidiyor?
Ne bileyim bak.
Nasıl ya? Nasıl aşağıdan?
Ulan herkes benden önce gibi.
Allah'ım.
Burada bak, burada mesela imkansız bence tek atmak ya. Var mı bunun da videosu?
Yoktur demiş, kapatmış kapıyı ha.
Ben bir şey deneyeceğim
Abi o fıkrayı
Aa
tek atmadan.
anlatınca kimse gülmedi ama dillere pelesenk oldu Diren abi.
Berk sen uykunu iyi al yavrum yarın için.
Tamam abi. Ta oradan sonra.
Oradan sonra Valorant oynarız canım.
<laughs>
Özledik oğlum seninle oynamayı. Hiç saatleri tutturamadık ya 15 gündür.
Olmadı be.
Biraz da yoğunsun malumunuz.
Malumumuz.
Niye Berk, hayırdır?
Bayram arifesi.
Hı.
Malumunuz.
Temizlik memizlik.
Ne bu böyle?
İyi, çocuğumuz çalışıyor mu bari?
Malum.
Ay bugün Arife'ymiş.
Evet, yayıncı.
Oradan çıkılmıyor nasıl vurursam vur ya.
Denedik.
Beceremedik.
Bu harita biraz daha eğim haritası herhalde. Bak sola doğru çekiyor beyler ona göre. Yani ilk ben girdim de sıkıntı yok yani.
Nasıl olabilir ya?
Allah Allah.
Senkronize dans eden Çinliler gibiyiz.
Devour'un bir tanesini bitirdik, öbür o şeyli olanı bitiremedik.
Burada tek atamayanlar var değil mi?
Kabul Ames 5. ayını kutluyor. Teşekkürler.
Yani geri atacaktı çok
Burak'tan gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar hepinize.
Hem de kendi tarzınızla hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Burak kankim benim. <laughs> 10 üzeri 10 eleman ya. Bayılıyorum.
Aa!
Hadi be.
Bir şey olamaz yani.
Anlıyor.
Kanka ben ne yaptım?
Diren abi inerken bana bir omuz yapsana.
Ben başka bir şeyle karıştırdım bunu. Hani bir yerden sırtına vurup ileriye gidiyorduk ya.
Aynen.
Beyler 3 değil mi? Kankiler. Aman diyeyim bak.
4 de oluyor bazen ya bu.
Yok yok yok.
Vallahi oldu ya. Kabul et.
Evrim.
3 bu yukarıdan bakılmış göte benzeyen kanka.
Evrim.
Diren öyle izlersin, ben de
Güle güle abi.
<laughs>
Gelin mi yanına?
oradan tek atamayacaksın ki. Bak yamuldu. Bir yere çarptın.
Ah be abi. Nasıl atamadım ya?
Hadi be. Kötülükler kabul olmadı.
Ya.
Be.
Ah be.
Anıyor.
Vay be.
Yo.
Bu arada şey görüyorsunuz değil mi?
Benimki
Hani
Ne abi?
<laughs>
açık ara fark ya.
Görüyor musun Diren?
Açık ara bu kanka.
Kanka göremiyorum.
Sen arabanın açık araba otoparka park ettin mi hiç?
Abi hayır. Olamaz. Göremiyorum. Hayır. Anlıyor.
Anlıyor.
hiç ama benimsediniz ya Nanyo'yu.
Benimsedim abi. Var mı bir sıkıntı?
Ananı sikerim nasıl yok?
Herkes göt korkusuyla nasıl vuruyor bak.
Ben mi kaldım ya? Lanet olsun.
Alp hadi kanka.
Var mı biri gerçekten?
Şu hareket eden şey var ya, ona gireceğiz.
Ha tamam.
Alp tekten orada sok gel bir de bana sok. Ama sokamazsan bir aboneni alırım, anlaştık mı?
Deme öyle şeyler de.
Bir aboneye bu mu
Bak bu kadar büyük konuşuyorum.
Anlaşmadık.
gerçekten ya?
Kabul mü?
Sana sokup ne yapacağım
10
Kabul mü değil mi?
ben?
lira oğlum.
Kabul mü değil mi?
Hayır nasıl kabul olsun? Adamı mı sokacağım bu yaştan sonra?
Adam bir aboneye ne koydu ortaya gördün mü?
Harbiden amına koyayım.
Yapamayacağı belliydi. Soloman TV YNR ekibe selam demiş.
Ortaya koyduğu şeye bak, kabul etsem iki ucu boklu değnek.
<laughs>
Harbiden boklu bu
Bir abone vermek sıkıntı.
Evet, evet. O biraz oluruna bıraktı ya.
arada.
Harbi bok yani.
Deneysel geliyor. Pıt. Olmadı. Let's go.
Mesko. Onu öğrenemedik biz hiç galiba ya.
Lan Mesut. Bazen yiyor.
Aha, parmağı vurdum.
Bir ebesine gitti. Şöyle vurması gerektiğini bilmiyordu. Bu da şöyle yapacağız. Yavaştan gelerek yapacağız ki köşelere çarpmayalım bak.
Demem gerektiğini bilmiyorum.
Çok net tam ortadan.
Aynen abi. Siz yukarıda mı kaldınız bir de?
Ya.
Ananı
Küfür sevme, küfür sevme.
Bu oyun kaç liraya çıktı fiyatı bilmiyorum.
20 falan herhalde.
32 idi sanırım en son.
Yok abi çok hızlı artıyor. Ben de yakalayamadım.
Kendi aklıyla Tower Unite alanlardan kaçın diyor, kaçın.
Ya bu oyunu yapan da hiç demedi mi? Bir yayıncı varmış sürekli bizim oyunu oynuyor falan. Kimdir bir bakalım ona.
Ya kral biraz hızlı gitse orada, anladın mı?
Ah, bir aşağı gitti. Ulan gene evrimin yeri.
Kanki biraz hızlı gitse orada tutacak bizi. Beklemeyeyim dedim, canım sıkılıyor.
Ya.
Cantu. Ah be kankam.
Bir daha aşağı gitti. Nasıl becerdin?
Kanka ben kaçıracağım şimdi şeyi.
Ne?
Kaçırmazsın.
Hayır hayır, hızlı vur kanka, az vur.
Vur vur vur. Vur.
9'a vur.
Helal olsun.
Yok ama tutturacaksın şeyi.
Oh.
Heh, eğim önemli.
Ama ben birinciydim, çok kötü oldu bu.
Heh.
Aynen kanka.
Ah.
Olur olur olur.
İstiyorsan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidelim bak.
Alp bak şu aşağıdaki yeşil şeyler zambak.
You always say blah blah blah.
Nilüfer lan onlar.
Harbiden lan.
Niye lan? Zambak değil mi onlar?
ASMR istiyoruz demiş bir ünlem koymuş.
Nilüfer, Nilüfer.
Git oğlum başka ASMR kanallarını izle. Bizde yok öyle şeyler ama turnuva sunarken şu ufak nefesi duyabilirsiniz.
Allah!
Yeniliğe çok kapalı ya.
Ver bakayım.
Kim, ben mi?
Yok abi sen değil.
Ananı sikeyim. Ya siktir git buradan ya.
Ben Diamond Top aldım. Sesi başka geliyor lan Diamond Top'un çarpınca.
Hatta Diren yapacakmış, ben yapmam.
Ya sus Evrim bir.
Twitch öyle kategori açmış.
Ulan Diren abiye gider ha.
Ben banlarlar diye bekliyordum.
Alp benim kalbimi o kadar kırdın ki.
Beni banlamadı arkadaşlar.
Kötü oldu yani o.
Free meme.
Havuz koydum mu bir şey olmuyormuş.
Değmeme mi?
Diren abi sizin evde havuz var.
Diren'de değmeme var ha.
İyi de havuz var evde.
Batu amına koyduğumu da bir şey olmuyormuş.
Ama küfür gerçekten yani günümüz çok feodal adetlerini bir kenara bırakır mısın artık?
O hayır, ben böyle duydum o yüzden.
Küfür yani.
Tarih TV hoş geldin.
Batu seni alt üstüne sikeyim Batu.
Gerçekten bizim Batu'yu banlamamamız için bir tane sebebimiz var mı ya mantıklı?
Yani küfür.
Yok.
Kanka bilmiyorum ya, ben seviyorum bir şekilde.
Bir sebep bul lan.
İnsanlar sevmiyor ama.
Sebepten ötürü.
Bir nedenden ben de bilmiyorum sebebini.
Batu virüs gibi orada biliyoruz ama silemiyoruz.
<laughs> Forza'yı ben oynamam. Alp Evrim oynuyor ya yeterince. Oyun dağıtması yapıyoruz.
Kanka oyun dağıtması yaparken Alp'e nasıl Forza düştü? Bana bunu bir söyler misin?
Bak tek atar mısın demişti Tarih TV. İyi yayınlar, özlemişiz. Bir Unlost alırım. Mesela bak gördüğün gibi diğer oynamayı bilmeyenler iki vururken ben tek attım.
Helal olsun.
Ne söylesem az kalır. Gerçekten mükemmel bir başarı.
Abi sen bu Photoshop'lar yapıyorsun yayında. Geçen
Ben notlara
Evet.
denk geldim.
baktım, biraz yeteneğe bağlı yazıyordum.
Evet.
Alp abinin Photoshop'ları kaçırmayın.
Gang Beast'le oynarız vallahi bak.
Şimdi orta deliğe giriyoruz değil mi? Aynen.
Ya burada çok fark etmiyor ya, sağdan mı soldan mı hakikaten.
Heh.
Ya deliğe gireceksin işte o kadar.
O delik tuzak hatta değil mi?
Tabii.
Uzaklarda arıyorsunuz abi.
Tuzaklarda arama.
Helal lan Berk, iyi girdin ha.
Ah siktir.
Çünkü sen içimdesin.
Aa. Ananı sikeyim, nasıl yok?
Bu da birinciliğe çıktığımız bölüm arkadaşlar.
Az kurmuşsun kalbime.
Burada timingi beceremeyenler olacak. T-War'lu. T-War'lu 33. ay. Zamanda MSI pankartı vardı arkanda. Şimdi de izleyenler için binlerce liralık hediyenin olduğu çark. Nicelerine inşallah diyor. Eyvallah Kardo. Daha ne? 200 bin liralık çekiliş geliyor. Çok tatlış olacak o.
Ya ama gerçekten bu kadar olmamalı.
Selket 5. ay bir dahaki vuruşun benim için olsun o zaman demiş. Bekle bro.
Bir saniye Serket, kusura bakma.
Batu bu kadar denemede şunu çözemedin ya. Sen o topu nasıl okuyorsun ben anlamadım kanka.
Kanka bunun onun şeyi yok ki.
Bir vurdun, iki vurdun, kaç vurduğunu görüyorsun amına koyayım. Ona göre vursana ya.
Ama bak her seferinde farklı bir konuma atıyor seni, tamam mı?
E aşağı yukarı hesaplayacaksın işte oğlum.
Tamam işte aşağı yukarı milimetrik hesapları yaparken birkaç inç kaçıyor orada yani. Ben de zaten attım da arkaya gitmedi.
Elif'in kolsuz fakufu. <laughs> Hoş geldin.
Ya ama böyle bir şey olamaz ya.
Nasıl girdin Alp ya?
Ben girdim kanka, tek atamadım.
Ben girerim.
Alp de
Evrim tek atamamış
Ananı
girdi, Alp de tek atamadı.
mesela.
sikim ya.
Salak sen de atamadın oğlum bak.
Harbiden amına koyayım. Neden öyle oldu Evo?
Tek bir olan o çubuk gibi kanka, o dik.
Tamam oğlum bak. Ya neden böylesin sen?
İki böyle büklümlü.
Anlat bana.
Ama komik. Ama komik.
Ama anlamanı istiyor adam, açıklıyor.
Anlat diyor.
Kanka ben
Anlatıyor.
Bir saniye belki.
öğretmenlik sınavına gireceğim KPSS'ye.
Yine anlat diyorsun.
Birinci sınıflar için.
Aynen kanka.
<chuckles> Bak bu çubuk gibi.
3 nasıl peki Evrim? Cantu abi işini anlatırsan.
Üstten bakılmış.
Pardon 5 nasıl? Çok özür dilerim.
Dur Cantu donmuş.
Benim hatam.
Ben bir yayına F5'liyim, suratını görmek istiyorum.
Benim hatam. Evrim 5 nasıl bir şey? 2 tane çubuk var.
Kanka 5 de 2'ye çok benzer. 2'nin tersi gibidir. Bir arada bir köprü var o kadar. Çubukla büklümün arasında.
Ha. Ben ne bileyim abi.
Peki Rust'a ne diyorsunuz? Pardon Daisy'ye.
Ben bayılırım.
Tower Unite'den uzaklaşmak için saydığım oyunlar.
Sürekli Tower Unite oynuyorken yeni oyuna başlıyor Can abi.
Bak Damla ve Mavi çetesi geldi, Erkut'la ikisi. Random attılar. Kötü bir anı bekleyip.
Hoş geldiniz.
Selam yok. Random.
Amına koyayım.
Ben Erkut'u gördüm, Erkut mavi değil.
Alp abiye. Alp abiye bakın, Alp
Aga.
Boktan bir çete olduğunu.
abiye.
Ya. <laughs> Vurmayacağım.
Ya ben de ya.
Taş kurmuşsun kalbime.
Bir an mı?
En güzel yerinde.
Oğlum bak 3 vurun yeter. Ötesini istemiyorum hadi.
Tamam kanka.
Koyduk. Gitti girdi.
Diren iyi izledin ha çakal.
Koyduk. Açılır oradan. Biraz daha şöyle koysak.
Eyvallah kanka. Senden yarım saat sonra düşmesem çok iyiydi.
İyi izledin ha. Onun için iyi izledin diyorum.
Senden 1,5 saat sonra düştüm.
Hayır yoksa izledin derdim oğlum. İyi izledin diyorum.
Senden 7 milyar yıl sonra düşmesem. Oğlum ben düştüm, küre soğumuştu amına koyayım.
Dayı ne anlatıyorsun?
Neresi soğumuş?
Kıtalar falan bölünmüş.
Azıcık daha şiddetini düzgün vursaydım şöyle girmişti.
Bu kıtası paramparçaydı kanka ben düştüğümde.
Ben hangi kıtayı parçalayayım?
Oha, nereye girdin Alp?
Sen Alp kendini parçala.
Ne bileyim amına koyayım.
Oğlum böyle bir şey ilk defa görüyorum hayatımda.
Top da gitmiyor.
Orada nereye amına koyayım?
Alp full vursana full.
Full vuruyor zaten.
Abi şapkan takılıyor galiba.
Full vur yukarı doğru Alp.
Şapkayı çıkar şapkanı. Heh.
Başka türlü olur
Helal olsun.
Evet, arkadaşlar bu izlediğiniz
yoktu. Vallahi yoktu.
Bravo amına koyayım.
oyun beta değil.
Bunun şarkısını yaparım ben Alp, olur yok diye.
Olur yok.
Olur yok.
<laughs>
O şarkı çıktı mı ya?
Yapılmış abi galiba daha önce.
Oğlum bunlar çete geldikten sonra nicklerini mavi falan yaptılar Diren.
Ha siktir lan.
Trip kes. Yazma rengine.
Öyle bir şey mi varmış?
Evet. Mavi yaptım
Evet, sırf
Alp sen konuşma.
şimdi yazabilirim falan dedi.
Sen hızlı vur Alp. Hadi sen konuşma. Hızlı vur.
Alp.
Ya sus Evrim, sikeceğim tahtanı şimdi.
mavi olsun diye Erkut Prime'la abone olmuş.
Alp.
Efendim.
Niye böyle oldu?
Kanka. Çok seri hesap son bir saniye. Hop.
Alp, Netflix'e senin
Oğlum bu
Zaten amına çıkardı.
belgeselini yapalım diyoruz.
hesaplanmış hali mi? Kanka bu kadar da aşağılık oynanmaz ki yani.
Alp.
4 vurdum ben burada ya.
Zirveden Unlost'un gerisine diye senin belgeselini yapalım.
Kıymetli kardeşim, benimle konuşurken adabını takın.
Alp şimdi şey diyecek. 10 vurdum hala sonuncu değilim.
Ha ben az önce geriye gitmiştim ya, orada kaybettim zaten şu iki farkı.
Gerek var mı böyle bir şey demeye?
Direnin üstündeydim her türlü. O harita da şurasıydı bak şu.
Abi altımda olsan sıkıntı diye düşünüyorum ben.
Oha Evrim. Yanlış ile gitmiş.
Yani evet, o kadar basınca dayanacak malzeme dünyada az üretildi.
Zıngı.
Evet abi. Yine de üretildi abi, sıkıntı yok.
Oo ne kadar ayıp.
Zıngı.
Neler diyorsunuz?
Harun 5. ayını kutluyor. Hello demiş.
Nice.
Hello darkness.
Nice approach.
Eskiden bence insanlar az abone oluyordu.
Olur iyi.
Abonelik pahalıydı. Prime'a da Amazon'a iyi olmaya üşeniyorlardı. Şimdi net fiyatı var. İyi oldu bu. Evet, Alp'ten bekliyorum hala aboneliklerimi.
Bu konuyla ilgili bir yorum yapmadı. Ama hep beraber oyundaydık yani. Onu darlamak da istemiyorum sürekli bunu söyleyerek.
Kaç taneydi abi?
59 taneydi. Tekirdağ plakasına girmeye kalktı.
Trabzon'a girmedi. O 61 mesela. İki tane daha fazla. İyi. Yine iyi.
Batu.
Efendim abi?
Sizde her yer nere?
Trabzon.
Ha.
Yarın 17.00'da açarız yayını. Benim şimdi yayın devam edecek de. 17.00'dan 18.00'a kadar maçlarla ilgili kimin hangi karakteri oynayacağını, hangi pozisyonda falan analiz edip tahmin etmeye çalışacağız. Orası bayağı eğlenceli. Yani kehanetlerde bulunacağız. Sonra gerçek olup olmadığını izleyeceğiz hep beraber.
Nasıl girmiyorsun ki? Ay Allah.
Ananız.
Tren maşallah durmuyor diyor. O bonus veriyor değil mi o Hype Train?
Evet, emote falan veriyor yani.
Salih bizim eve mi gelecek Discord'dan mı? Kardeşim şimdi Discord basit olanı. Ben her zaman zor olanını yaptım. Şöyle anlatayım size yarınki fedakarlığı. Salih ev taşıyor normalde. Berk'in de işi gücü var. İkisi de işini gücünü bıraktı. Salih'in evini Kerem taşıyor. Salih geliyor yanımıza, Berk de geliyor. Yan yanayız burada. Güzel bir kadraj açısı ayarlıyoruz şöyle. Yoksa hiç kamera açmayıp Discord'dan da yapabilirdik ama tam böyle mis gibi olacak yani. Buna net vururuz böyle.
Benim kol ısındı ya.
Kerem fena ev taşır ya. Tecrübeli.
İtinayla ev taşıdı.
Buralar kolay.
Lan.
Burada giremeyenler yok değil mi?
Oğlum map'i değiştirmişler kanka.
Onun yolunu sikeyim.
Böyle miydi evrim burası ya?
Cenabet herif ya.
Burası böyle.
Ha, sen
Ya kanka bu senin cenabetliğin ya.
Kanka
Ben bir şey deneyeceğim şimdi.
Ananı sikeyim!
oğlum orada bir şeyler olmuş burada. İnsanlar intihar ediyor.
Nereye geldin lan?
Lan aşağı attı beni.
Nereye geldin lan?
Beni neden aşağı attı?
Ne kodum manyağı
bozuk abi bozuk.
Cantu.
niye geliyorsun lan?
Ha.
Biraz çok vur kanka. Oradan beri gelirsin eğimle.
Sen vur bakalım bir. Sen yap onu da.
Ben denedim oğlum işte. Denedim
Ha.
Ben gördün mü onun yaptığını?
anlatıyorum ya.
Bak perfect bir zamanlama deniyor buna.
Zayıf mı?
Aynen kanka.
Oyunculuk, sezgi, öngörü, tecrübe, yetenek artı timingle.
Çok iyi yaptın. Evet.
Kerem duygulanmış kalp yapınca.
Bu arada <laughs> 59 plaka Tekirdağ. 59'dan fazla da herhalde burada bu 77 var. 70 var, tıp okuyor.
Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Oha, bunların hepsi yayıncı YouTuber bir de. Bu kadar berbat oyunu.
Bazen biz de soruyoruz.
Biri müzisyen, rapçi var. İnanamıyorum bazı şeyler hakikaten ya.
Evet arkadaşlar, bazen böyle şeyler olabiliyor.
Nasıl geçtim zınk diye.
Her zaman 100 vuran bu oyunda bazen birinci olabiliyor. Takılmayın.
Ulan adam birinci mi ettiniz?
Erkut çok konuşuyorsun.
Vallahi sorma oğlum ya.
İstersen Blue Team'in direne laf yok diyor Damla oradan. Al Damla'yı da gel 2'ye 2 atalım sizle hemen. Hemen. 10 abonesine bak. OFK Design bizi diskoya götür demiş Kerem'e.
We so.
Alp sinir olmuş gibi demişler. Evet, ses çıkmıyor genelde. Mutlu bir Alp konuşur her zaman.
Alp abi genelde sinirli yani. Ben vallahi.
Benim sesi indirmiş %5'e. Sesi çıkmıyor diyor. Ayıptır ya.
Yok kanka, kulaklarım patlıyor normalde de o yüzden.
Hayır canım, ne patlayacak?
Ananı sikerim bak, kimse düşmedi oradan.
Alp abi sinirli kesin ya.
Oha ben düştüm lan. Ağlama abi. Ben niye düştüm lan oradan? Deli oldum bak.
Ağlama Diren.
Bilmiyor bak Diren.
Can abi gelemiyor.
Takım kaptanımızın sözü önemli demiş. Takım kaptanın gelmek istiyor mu? Var mı yeterli cesareti acaba şu anda?
Neyse.
Hemen 2 ve 2 bak. Bir tane adam alacağım rastgele. Direnle bile yenerim sizi. Hatta Evrimle bile yenerim.
Bile derken.
Bile mi?
Bile mi?
Ben yokum oyunda.
Bile mi?
Ben bile dendiğim bir takımda oynamak istemiyorum.
Tamam.
Yalnız mı bırakıyorsunuz abinizi?
Oğlum ben sırf bu yüzden Space Soldiers'a gitmedim oğlum.
<laughs> Aynen kanka.
Nereye abi?
Uyandı uyandı, dur Kerem.
Ha eyvallah.
Space.
Bunlar yarın bir gün çünkü olursa hani ben klip alacağım, Evrim abi atacağım. Bak bunu söylemiştim diye. Hani maaşı vesaire artar.
Neden gittin falan mı diyeceksin? Ha okey.
Tabii abi bunlar kritik şeyler.
<laughs> Diren abi.
Eski enerjin gelmiş diyor. Diren laf yok diyorum.
Bir abi siksin Batu'nu söyle.
Ne oldu? Erkut'cum.
Neden öyle oldu şimdi?
Diren abi niye konuşmuyor ya hiç?
Ha?
Diren abi sen mikrofonun mu kapalı abi?
Bak yer seviyorlar işte.
Sen duyamıyorsundur. Altımdasın ya amına koyayım. Kulağına fısıldayım ben sana gel.
Sadece sizde biraz... Ha, buraya
Diren abi.
Bak nasıl kaçtım hemen?
gidiyoruz değil mi?
Nasıl uzadım hemen aranızdan?
Ayıp ettim Berk.
Diren abi Discord'da yeşil yanıyorsun ama ses gelmiyor.
Ayak Şam'dan ışıktır. Yukarıdayım ya duymuyorsundur.
Yaylalar yaylalar.
Yayından girmiş izlemiş.
Bizi
Ne oldu amına koyayım?
Vur oradan. Bak ben zor olan bir şey yapmaya çalıştım.
Helal olsun gerçekten.
Helal olsun vallahi abi.
Allah.
Amını sikeyim ya.
Hadi görüşürüz Alp abi.
Ha, <laughs> öyle ya işte. Alp abi.
Görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet.
Ay.
Albasros Tost da diyebilirsiniz.
Cuk.
Yav ananın namı.
Diren düzgün oyna. Diren düzgün oyna.
Sakin ol kanki.
Şunda
Sakin ol kankam.
Kanka bu seni almayacak ya. Aldı lan.
Sakin ol kankam. Vur bakayım.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Bakalım tekten girebilecek mi?
Vur bakayım ama.
Allah senin belanı versin Diren.
Bak şimdi.
Tamam.
Al.
Oyunun birincisi belli.
Al.
Oyunun
Oyunun birincisi
Nasıl?
birincisi belli.
belli abi.
Oyunun son map'i miydi? Son map'i miydi?
Kolaydı. Kolaydı.
Allah'ım çoluğa çocuğa yayınlıyoruz
Kolaydı.
Adam yine birinci olamadı.
burada böyle.
O kadar konuştu açık ara bunu.
Adam açık ara farkla birinci oldu ya.
<laughs>
Efendim anne.
Adam açık hava
Evet.